İzmir Tınaztepe Galen Hastanesi Üroloji Kliniğinden Doktor Serkan Akdemir ben. Bugün Prostat Hastalıkları Tanı Tedavi Merkezimizden ve özellikle bir işlem olan MR füzyon biyopsi işleminden size bahsetmek istiyorum. Tabii prostat hastalıkları erkekler için tabii ki ciddi problem yaratan, sıkıntılar yaratan bir süreç. Prostat kanseri de erkekte en sık görülen kanserlerden bir tanesi, özellikle akciğer kanserinden sonra ikinci sırada sıklıkla görülüyor. Tabii bu prostat kanserinin tanısı bizim için önemli. Tanıyı erken koymak, erken tanı, tedavi ve sonraki takip süreçlerinde bizim elimizi güçlendiren bir durum. Aynı zamanda prostat kanseri tanısı ile ilgili olarak da tabii ki biz PSA tetkikleri, rektal muayeneler ve görüntüleme yöntemleriyle prostat kanserinden şüphelendiğimiz hastalarda geçmişte standart prostat biyopsisi uyguluyorduk. Tabii burada 12 ila 14 kadran, bazen 16 kadrana kadar çıkacak şekilde standart belirlenmiş alanlardan örneklemeler yaparak prostat kanseri tespit etmek üzerine yaptığımız bir işlemdi prostat biyopsisi. Transrektal ultrasonografi eşliğinde yaptığımız bir işlemdi ve bu işlemde tabii prostat kanseri tespit edebilme oranları %30 ila %40 arasında değişiyor. Ve buralarda tabii ki klinik önemli kanser yakalama önemli bizim için daha önemli. Çünkü klinik önemli kanser demek yani hastanın mutlaka tedavi edilmesi gereken prostat kanserinden bahsediyoruz. MR füzyon biyopsisi dediğimiz işlem standart biyopsi işleminden farkı şu. Tabii biz burada bir MR füzyon cihazımızı görüyoruz. MR füzyonu için tabii ki öncelikle bir multiparametrik prostat MR'ı gerekiyor. Bunun için de güçlü MR cihazlarıyla prostatın görüntülenmesi ve buralarda prostat içerisinde kanser şüphesi olan alanların belirlenmesi öncelikli işlemimiz. Önce multiparametrik bir prostat MR'ı mutlaka çekiliyor. Sonrasında radyolog bize oradaki şüpheli alanları bize gösteriyor. Sonrasında biz standart transrektal ultrasonografi eşliğinde MR görüntüleri bir yazılıma yükleniyor ve bu yazılım içerisinde örnekte de gördüğümüz gibi 3 tane alanımız var. Mesela burada 3 alanda biz şüpheli alanlar görmüşüz, lezyonlar görmüşüz ve bunları 3 boyutlu olarak MR görüntüsünü bu yazılım vasıtasıyla 3 boyutlu hale getiriyoruz. Sonra transrektal ultrasonografi eşliğinde bu lezyonlar MR görüntüleri ve ultrason görüntüleri birleştirilerek biz bir hedefe yönelik bir biyopsi işlemi gerçekleştiriyoruz. Yani bu şüpheli alanlardan yüksek doğrulukta prostat biyopsi örnekleri alma şansı elde ediyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Bu şekilde prostat kanseri tanısını standart biyopsilerde %30 olan bu oranları İyi merkezde, tecrübeli merkezlerde %80'lere varan bir prostat kanseri tanısı elde edebilmiyoruz. Ve bu tabii ki bize şöyle bir avantaj da sağlıyor. Gereksiz prostat biyopsilerinin önüne geçmek ve klinik önemli olan prostat kanserlerinin tanısı ve sonrasında tabii ki bize tedavisinin yönlendirilmesi konusunda da ciddi avantajları var. İşlem lokal anestezi altında yarım saat ile 40 dakika arasında süren bir işlem. İşlem sırasında hastamız tamamen uyanık durumda, işlemi konuşarak gerçekleştiriyoruz. Lokal anestezi etkisi altında olduğu için işlem sırasında herhangi bir ağrı duyusu söz konusu olmuyor. Günübirlik bir işlem olduğu için hastamız işlem sonrasında biyopsi işlemi bittikten sonra 1-2 saat hastanemizde gözetim altında tutup genel ateşini, nabzını, tansiyonlarını takip edip her şey yolunda giderse de 2 saat sonrasında hastamızı eve gönderebildiğimiz bir işlem. Böyle bir konforlu bir işlemden bahsediyoruz. Tabii ki hem konforun yanında bu prostat kanserinin erken tanısı açısından da bizim şu anda elimizi güçlendiren bir biyopsi yöntemi. Tabii ki bu artık son teknoloji biyopsiler. Artık tabii ki bununla ilgili süreçle ilgili ilerlemeler devam ediyor. Daha yüksek çözünürlüklü MR'larla daha küçük lezyonların da tespit edilmesi süreçte şu anda çalışılan araştırmalardan tabii ki. Şu anda hastanemizde bu MR füzyon işlemini günübirlik takiple gerçekleştirebiliyoruz. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.